Tahtalı Barajı bugün itibariyle 2008 sonrasının en düşük seviyesinin rekorlarını kırdı. Yani %16 şu anda. Bundan önceki en düşük seviye 2023'tü. Yani Aralık ayında gerçekleşti. %27 idi. Şu anda %16'ya düştü ve tehlike çanları artık çalıyor. İzmir için çalıyor bu çanlar. Çünkü Türkiye'deki kişi başı su potansiyeli yılda yaklaşık olarak 1340 metreküpken İzmir'de 600 metreküp. Yani Türkiye fakirlik sınırında ama İzmir fakirin de fakiri. Bu nedenle suları aslında çok çok dikkatli kullanmamız gerekirken maalesef bu özeni göstermiyoruz. Pek bilimi kullanmıyoruz bu şeyi suları kullanırken. Ve biz Tahtalı bizim ana barajımız. 1/4 suyunu yaklaşık olarak hep Tahtalı'dan çekeriz biz, 1/4, 1/5 ciddi oranda yani 200 bin metre, 250 bin metreküp günlük suyu. Ama maalesef şu anda işte %16'lara düştü. Bu ciddi anlamda tehlike. Baraj doluyken 2020'li yıllarda baraj full doluyken de biz maalesef hep kuyulardan çektik. Baraj doluyken barajdan çekilir su, kuyulardan çekilmez. Kuyulardan ancak barajda su bittikten sonra kuyularda çekilmeye başlar sular. Yani burada çok büyük yanlışlar yapıldı maalesef. Ve şu anda biraz da onun bedelini ödeyeceğiz. Çünkü İzmir en pahalı suyu kullanan şehirdir Türkiye'de. Manisa'yla beraber biz çekişiyoruz. Daha %10'lara falan düşecektir. Yani Kasım ayında %10'lara düşecektir şey olarak. Çünkü normalde barajlar Aralık, Ocak, Şubat, Mart ve Nisan'da dolar ve diğer 7 ayda boşalır. Biz daha şu anda boşalma evresindeyiz. Yani daha bu %16'dan %10'lara kadar düşecektir. İzmir nüfusu müthiş artıyor, o bir gerçek. Çünkü 2008'lerde 3 milyon 700 binken şu anda 4,5 milyonlara geldik. Bir sonraki kurak dönemi biz maalesef kaldıramayabiliriz. O nedenle şimdiden tedbirlerin alınması lazım. Yeraltı barajların yapılması lazım. İzmir'de şeylerin değişmesi lazım. Kanalizasyon ve yağmur sularının ikisi ayrılıyor zaten. Yağmur suları mümkün oldukça tekrar barajlara basılması gerekiyor. Yoksa ve gri su, yani şu anda Çiğli arıtmadan çıkan yaklaşık her gün 400-500 bin metreküp bir su var orada. Onun tarlalara verilmesi lazım. Onun tarıma verilmesi lazım. Tarımda kullanılan yeraltı sularında kullanma olarak rezerv olarak tutulması lazım. Yani yapılması gereken çok iş var.